Şu bir bütün. Ben örneğin buna kuvvet uyguladığımda bu kırıldı diyelim bu. Bakın kırıldığı zaman iki parçaya ayrıldı. İşte bizim fay dediğimiz şey şu düzlemdir. Şöyle bir düzlemdir ve bu fay boyunca fayın türüne göre bloklar farklı yönlerde hareket ederler. Örneğin bu şekilde ya da bu şekilde olabilir. Eğer bu şekilde olursa biz buna doğrultu atımlı fay diyoruz ve Kuzey Anadolu ya da Doğu Anadolu fayındaki hareket bu şekildedir. Yani doğrultu atımlıdır. Gelelim bu Maraş depremine. Maraş depreminde <coughs> şimdi şu bir dere yatağı olsun. Bakın henüz daha deprem olmadan önce böyle dümdüz fayı karşıdan karşıya geçiyor olsun. Deprem olduğu zaman bloklar zıt yönlerde hareket ettiler ve örneğin şu blok diğerine göre yaklaşık 6 metre bu tarafa doğru kaydı. Yani başlangıçta 1 olan bu kırmızı çizgi 6 metre şimdi birbirinden uzaklaştı. Eskişehir'de bu normal fay dediğimiz, yani bir taraf aşağı düşüyor, bir taraf yukarıda kalıyor. Böyle bir hareket vardır bu fayın üzerinde. Şöyle burası dümdüz olsun şimdi. Bir deprem oldu diyelim. Küt düştü biraz aşağıya. Aradan birkaç bin yıl geçti. Tekrar deprem oldu. Biraz daha düştü. Bakın fay bulunduğu yerde ne yapıyor? Kanıt bırakıyor, yükseklik oluşturuyor. Siz örneğin şimdi buradan dümdüz bir alanda yürürsünüz. Tam faya geldiğinizde karşınızda böyle bir morfolojik sarplık çıkar. Bütün deprem üreten fayları haritaladılar. Örneğin şu da bizim Eskişehir çevresinde bulunan faylar. Yalnız orada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Şimdi şu haritayı eline alan herhangi bir vatandaş diyor ki benim evimin altından fay geçiyor. Binamın altından fay geçiyor ama bakın bu haritada şurada kırmızıyla bir yazı var. Uyarı niteliğinde diyor ki, hatta önemli not diyor. Bu harita Türkiye diri faylarının tanıtımı açısından bir rehber niteliğinde hazırlanmış olup yer seçimi amaçlı çalışmalarda kullanılabilecek resmi bir belge niteliği taşımaz. Bu tür kullanımlardan doğacak sorumluluk MTA Genel Müdürlüğü'ne ait değildir. Bu tür haritalar MTA tarafından yapılmış. Bizlere orada aktif fay var mıdır yok mudur o konuda genel bilgi verirler ama eğer böyle imara yönelik veya bir binanın altından geçip geçmediğine yönelik bir bilgi alınacaksa veya bir çalışma yapılacaksa bu harita baz alınarak o zaman gidip arazide ayrıntılı incelemelerin, araştırmaların yapılması gerekiyor. Fayın kesin yerini belirliyoruz. Fayın kesin yerini belirledik. Herhangi bir deprem sırasında bu hareket ettiği zaman bunun hareketine bağlı olarak nerelerde hasarlar oluşabilir, yüzey kırıklar oluşabilir. Biz onların da az çok gerçekleşebileceği zonu belirliyoruz ve ondan sonra diyoruz ki Bizim ana fayımız buradan geçiyor. Bu fayın tabii yine geometrisine ve özelliklerine bağlı olarak diyoruz ki örneğin bu fayın izi buysa yaklaşık 10 metre veya 20 metre bu tarafa, 10 metre veya 20 metre bu tarafa şöyle bir alanda siz insan etkinliğinin olacağı bir yapı yapmayacaksınız. Ülkemizin içinde bulunduğu jeolojik konum gereği bu depremlerin oluşması kaçınılmazdır. Yani bu depremler olmak zorunda. Ülkemizde iki türlü fay vardır. Bunlardan bir türü var bunlardan. Bunlar düzenli olarak böyle belirli aralıklarla büyük depremler üretirler. Örneğin Kuzey Anadolu fay zonu, Doğu Anadolu fay zonu bunlara örnektir. Bunların üzerinde böyle belirli aralıklarla büyük depremler meydana gelir. Herhangi bir fayın üzerinde büyük deprem meydana geldiğinde o fayın kayma hızına bağlı olarak büyük depremlerin tekrarlanma aralıkları vardır. Örneğin Kuzey Anadolu fayında bu 250-300 yıl civarındadır. Doğu Anadolu fayında da yine o da ülkemizde böyle sistematik olarak belirli aralıklarla deprem üreten bir fay zonumuzdur. Onun üzerindeki kayma hızı işte 0.9 veya 1 santimetre yıl civarında. Örneğin onun üzerinde de bir yer kırıldığı zaman, bir fay üzerinde deprem meydana geldiğinde 500-600 yılda bir tekrar o büyüklükte bir deprem meydana gelir. Bir de bunların dışında Anadolu bloğunun içerisinde yine içinde bulunduğu jeolojik koşullara bağlı olarak böyle yerel olarak biriken stresleri boşaltan faylarımız vardır. Bunların büyük deprem üretme aralıkları diğer iki faya oranla biraz daha uzundur. Eskişehir fayı üzerinde işte çok düşük, yani yıllık yani 0.2-0.3 milimetre yıl civarında bir kayma hızı var. Bu kayma hızını dikkate alırsak bunun üzerinde birkaç bin yılda bir büyük deprem meydana gelir herhangi bir yere kırıldığı zaman. Dolayısıyla bir de tabii depremin büyüklüğü aslında o fayın uzunluğuyla ilgili. Eskişehir fayı bizim aslında böyle hiç bilmediğimiz bir fay değil. Biliyorsunuz MTA'nın haritasında da haritalanmış aktif fay olarak. Dolayısıyla bir de örneğin 1956 yılında bir deprem var. Şimdi bütün bunlar göz önüne alındığında burada depremlere kaynaklık eden bir fayımız var bizim. Yani aktif bir fayımız var. Bunun haritalanmış kısmına baktığımızda İnönü'nün batısında Erikli diye bir köy var. O Erikli'nin olduğu yerden işte İnönü civarından doğuya doğru Eskişehir yerleşiminin de içinden geçerek biraz daha doğuya gidip oralarda son buluyor. Dolayısıyla toplam uzunluğu yaklaşık 35-40 kilometre civarında. Şimdi bu 35-40 kilometre eğer tek bir düzlem, yani tek bir çizgi gibi olsaydı bunun üreteceği depremin büyüklüğü farklı olacaktı. Ama eğer bu tek çizgi değil de Eğer birbirini takip eden faylar şeklinde ise doğal olarak kırılmasına bağlı olarak büyüklükler farklı olacaktır. Biz Eskişehir fayını biraz yakından incelediğimizde görüyoruz ki aslında böyle birbirini takip eden birkaç fay parçasından oluşuyor bu. Örneğin 1956 yılında bu Çukurhisar tarafındaki fay parçası kırıldı. Dolayısıyla eğer bunlar böyle Çukurhisar depreminde olduğu gibi 1956 depreminde teker teker kırılırlarsa orta büyüklük dediğimiz bizim yani 7'nin altında büyüklükte bir deprem üretme potansiyeli var. Ama eğer hepsi birlikte kırılırsa, bunların aynı anda kırılırsa o zaman oluşacak depremin büyüklüğü bir miktar 7'nin üzerine çıkabilir. Ülkemizde genellikle bu yerleşim yeri seçiminde eğer herhangi bir fayın üzerinde son 10.000 yıl içerisinde bir tane bile böyle hasar verici büyük bir deprem meydana gelirse biz o fayları aktif fay ya da diri fay sınıfına koyuyoruz. Şimdi örneğin Eskişehir fayın üzerinde hiç çalışma yapılmamış dahi olsa 1956 depreminin varlığı, yani bu fayın üzerinde meydana gelmiş olması bu fayın aktif fay olduğunu gösteriyor bize. Kaldı ki biz örneğin bu UDAP kapsamında bu Eskişehir'de yaptığımız bir proje vardı. O proje kapsamında örneğin fayın farklı yerlerinde açtığımız hendeklerde, yani bu faylara yönelik, fayların yerin altındaki özelliklerini ortaya koymaya yönelik yaptığımız çalışmalarda bu fayın geçmiş dönemlerde yüzeyde kırık oluşturacak büyüklükte depremler ürettiğini biliyoruz. Biz yani orada bunun kanıtları var. Dolayısıyla hani böyle seyrek aralıklarla da olsa Eskişehir fayı yüzeyde kırık oluşturabilecek potansiyele ya da kapasiteye sahip bir fay. Bu Eskişehir fayı Osman Gazi Üniversitesi'nin içerisinden geçiyormuş gibi bir düşünce de var toplumda ya da Eskişehir halkında en azından. Şimdi az önce söylediğim gibi fay, aktif bir fay yüzeyi şekillendirir. Eğer hasar yapıcı bir deprem oluşturursa. Eskişehir fayı bizim normal fay dediğimiz bir faydır. Bu normal faylarda da bir taraf aşağıya doğru düşer, bir taraf yukarıya doğru yükselir. Dolayısıyla fay bulunduğu yerde morfolojide bir farklılık oluşturur. Bizler işte bu farklılıktan yararlanarak fayın nerelerden geçtiğini anlıyoruz. Biz Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin kampüsünde, bu Meşelik kampüsünde böyle bir iddia ortaya atıldığında çok ayrıntılı araştırmalar yaptık. Hendek çalışmaları, yani kazı çalışmaları yaptık ve gördük ki aslında iddia edildiği gibi buradan öyle aktif bir fay geçmiyor. Daha doğrusu şöyle aslında, biz fayın buradan geçmediğini biliyoruz çünkü nereden geçtiğini az önce söylediğim nedenlere bağlı olarak anlayabiliyoruz ama bu böyle bir iddia olduğu için ve haritalandığı için sadece o iddiaya yönelik yaptığımız bir çalışma, yoksa örneğin öyle bir iddia ortada olmazsa hiç Osman Gazi Üniversitesi'nin kampüsünde yani uzman bir kişi buraya geldiğinde buradan aktif fay geçiyor diye hiç araştırmaya yapmaya bile gerek duymaz. Çünkü öyle bir fayın burada kanıtı yok.